Öyle.
Peki Afra'yla Mert'le devam edelim. Mert Ramazan Demir'in hesabı gitti hafta sonu.
Evet.
Ay, olay
Çok şükür.
Evet.
oldu.
Bana bak bana çok şükür.
Mert nerede? Kayıplara karıştı. Hesap niye gitti? Afra'yla takipten mi çıkıldı? Bu aşk bitti mi derken kaoslar kaosu yaşandı. E, detayları izleyelim V T R'mizde şimdi.
Büyük iddia! Yalı Çapkını'nın genç aşıkları Afra ve Mert ayrıldı mı? Türkiye'nin konuştuğu bu iddia olay yaratacak. Afra Saraçoğlu sevgilisi Mert Ramazan Demir'i sosyal medya hesabından neden takip etmeyi bıraktı? Dizi aşkı yeni sezonun eli kulağındayken kısa mı sürdü? Afra Saraçoğlu'nun eski sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'yla da yakın arkadaş olduğu bilinen partneri Mert Ramazan Demir'le birlikte olması bu yılın en iddialı magazin olaylarından biri olmuştu. Haklarındaki iddialara kulak tıkayan ikili, ilişkilerini ilan etmelerine rağmen aşklarını gözlerden uzak sürdürmeye devam ediyor.
Geçtiğimiz günlerde de Mert Ramazan Demir'le birlikteydi. Çok güzel görüntüler çıktı ve aşk sonunda ortaya çıktı diyelim. Neler söyleyeceksiniz Afra Hanım çok kısa? Birçok ünlü isim de size destek verdi görüntülerin yayınlanmasından sonra. Onlarla ilgili neler söylersiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz.
Çiçeği burnunda sevgililerin dudak dudağa görüntülendikleri Göcek'ten sonraki durağı Portekiz'in başkenti Lizbon olmuştu. İkili şimdilik sosyal medyada birlikte fotoğraf paylaşmasalar da birbirlerine verdikleri pozları takipçilerinin beğenisine sunmayı ihmal etmiyor. Özellikle Afra Saraçoğlu'nun sevgilisi Mert Ramazan Demir tarafından çekilen fotoğrafları beğeni yağmuruna tutulmuştu. Birlikte dünyaca ünlü Amerikalı rock grubu Red Hot Chili Peppers'ın konserine giden ikilinin konser boyunca sarmaş dolaş görüntüleri çok konuşulmuştu. Konser boyunca birlikte eğlenen, birbirlerine sarılarak konseri dinleyen Afra ve Mert'in aşk dolu anları olay oldu. Lizbon'da aşk başka. Hayranları tarafından görüntülenen Afra da aynı konserden eğlenceli anları hesabından paylaşmıştı. Genç aşıkların cephesinde her şey yolunda giderken bir haber gündeme bomba gibi düştü. İşte olay iddianın detayları. İlişkileri sessiz sedasız devam eden çiftten Mert Ramazan Demir'in sosyal medya hesabına birkaç gün önce erişilemiyordu. Oyuncunun hesabı kısa bir süre sonra yeniden normale döndü. Bu sorunun sosyal medya platformu kaynaklı olduğu ortaya çıkarken ikiliyle ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Afra Saraçoğlu sevgilisi Mert Ramazan Demir'i sosyal medya hesabından takip etmeyi bıraktı. Mert Ramazan sevgilisini takip etmeye devam ederken Afra Saraçoğlu'nun takip etmemesi kafaları karıştırdı.
Ancak kısa bir süre sonra Afra Mert'i yeniden takip etmeye başladı. Bu gelişme sonrası herkes iki soru sordu. Birincisi, ikili ufak bir küslük mü yaşadı? İkincisi, Afra Saraçoğlu'nun hesabı Mert Ramazan Demir'in hesabı askıya alındığı için mi Demir'in profilini takip etmeyi bıraktı?
Mert Ramazan'ın hesabı hacklendi mi dedik hakikaten biz de hafta sonu bu haberi aldığımızda Afra'yla da takipten çıkılınca, ama öğrenildi ki sonra hesap geri alınmış herhalde ve birbirini tekrar takibe almışlar. Ama hayranları çok korkmuş. Şimdi tatildeler ya, acaba bir şey mi oldu, ayrıldılar mı orada, ne oldu diye.
Bence en çok Bilal korkmuştur.
Yok yok yok.
Eyvah, şimdi Mert Ramazan Demir'in hesabı olmazsa ben Mert'i nasıl takip edeceğim diye.
<laughs> Yok yok yok.
Bence en çok sen korktun.
Yok. Yok yok. Ya ben ben o işin ayrıca e, biraz e, planlı reklam için olduğunu düşünüyorum.
Afra'dan daha çok korktun <laughs> bence.
Onu da şimdi söyleyeceğim. E, o fotoğrafı yönetmenim getirebilir miyiz? Mert Ramazan Demir'in hesabında lacivert profil fotoğrafında lacivert bir e, şey var. Yuvarlak içinde lacivert bir renk var. E, onu e, evet, o solda e, sol bize göre sol tarafta lacivert profil fotoğrafı yerine.
Tamam, rica edelim, evet.
E, Afra Saraçoğlu'nu da bir daha görebilir miyiz? Beni ekrandan alıp. Afra Saraçoğlu'nun son paylaşımı, üzerinde Mert'in sweatshirt'ü, bir erkek sweatshirt'ü. E, beni al, alabilir misiniz? Deminki Afra Saraçoğlu, deminki e, lacivert lekeli Afra Saraçoğlu fotoğrafını ekrana getirirsek daha iyi anlaşılacak.
Evet.
E, Afra Saraçoğlu e, son paylaşımında e, Mert'in e, hesabının ortadan kalktığı dünkü paylaşımında üzerinde lacivert e, lekeler var. E, sweatshirt'ün üzerinde kafasında lacivert leke var. Ve aynı gün, aynı e, saatlerde e, hackleniyor şeyin, Mert'in hackleniyor değil yani kayboluyor ortadan hesabı ve herkes, milyonlarca kişi, üç buçuk milyon kişi takip ediyor. E, Mert'in hesabına ne oldu diye birbirine mesaj atıyor, soruyor filan. Dikkatleri üzerine çekti. Mert'in hesabının üzerine çekildi. Bu lacivertin bir esprisi var. Bu lacivert e, paylaşmanın, paralelin bir esprisi var bence. Eğer reklamsa güzel de para almışlardır diye düşünüyorum. Bu arada e, Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir ayrıldı haberini yapan arkadaşları kınıyorum. Gazetecilik bu değil arkadaşlar. Adamın hesabı ortadan kalkınca haliyle takip edenler de ortadan kalkmış oluyor yani. Bu kadar basit.
Tabii otomatik olarak düşüyor zaten.
Otomatik olarak ortadan kalkmış oluyor. Ya biraz emek verin ya, biraz araştırın, kafa patlatın.
Buradaki maviyi nasıl anlamlandırdınız Bilal Bey? Çok merak ettim. Bir öğrenebilir miyim?
İşte söyledim yani, Mert Ramazan Demir'in üzerindeki şey e, Profil fotoğrafındaki lacivertle bu bence e, paralel bir anlamı var.
Yani
Onun ikisinin birlikte öyle olmasının ve e, Mert Ramazan, kimsenin hesabı şu zamanda artık ortadan kalkmıyor. Evet, e, algoritmasını çok geliştiriyor Instagram. Eskiden birileri şikayet ettiği zaman bile hesap kapana, kapanabiliyordu. Birileri bombardıman yapıyordu, e, hesap kapanabiliyordu. Şimdi kimsenin hesabını kolay kolay kapatmak, e, yayından düşürmek mümkün değil.
Ben ilk şey diye düşündüm. Threads dediler ya, Threads'i yükleyen e, ve sonra hesabı silen Instagram'a da bağlı olduğu için Instagram'a da gidiyor dediler.
Mümkün değil. Yok, yok. Yok, yok. Onu, onu, onu Threads, onu, onu asla yapmaz Meta, Threads e, grubu, Facebook grubu.
Acaba öyle bir şey mi oldu dedim.
Çünkü kendi zararına böyle bir şey imaj olsun ister mi?
Hı hı. Tabii. Hani bir tane account'u gidince diğeri de otomatik siliniyor mu diye düşündüm.
O, onu istemez. Yok yok. Bunu, bunu, bunu bence Twitter tarafı çıkardı. Bunu hiç kimse istemez. Ee, senin hesabının bir tanesi gidip Facebook hesabını senin silersen e, e, Instagram hesabın da siliniyor.
Hmm.
Ortadan kalkıyor. Bunu hiçbir firma, hiçbir e, sosyal medya kuruluşu böyle bir şeyi hizmete sokmaz.
Hmm.
Bu anti propaganda.
Hmm.
Seni bitirir bu. İflas edersin.
Peki bu hesap niye yok oldu o zaman?
Ben diyorum ki Burada, burada çok büyük bir reklam işi var.
Yani.
Bu maviyi takip edelim diye. Sonunda bakalım neye dönecek, kimin reklamı ortaya çıkacak diyorum. Yani ben kuşkulanmak zorundayım. Herkes gibi düşünürsem ben mavi çamaşırını yıkamamış.
Evet, hesap geri döndü. Bir anda profilde mavi bir resim var.
Evet, çamaşırlarını yıkamamış, mavi leke kalmış. Gece de işte üzerine yapışmış diskotekten bir şey, mavi bir şey falan. Böyle mi düşüneceğiz? Hayır efendim.
Hmm.
Şimdi ben artık bu e, çiftin e, bu kadar çok tabii ki magazin anlamında ön plana çıkmasının e, dediğin gibi bir magazinsel strateji ve reklam e, gelsin ve yani yüksek bütçeli mutlaka geliyordur ama e, daha yüksek bütçeli bir reklam e, için gel gel planlaması olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık bu kadar çok magazinin e, malzemesi olması bu çiftin diziye artık zarar vermeye başlayacak. Hani daha önce fikrim böyle değildi. Hiçbir etkisi olmaz. Ne var? İki tane genç e, birbirini sevdi, e, eğleniyorlar ve beraberler diye geçmiştim ama şimdi tabii daha artık bu masaya oturduktan sonra biraz daha magazini irdelemeye başladıkça yorumum biraz değişmeye başladı. Mesela aynı e, rakibi Kızılcık Şerbeti'nin hiçbir oyuncusunu bütün yaz boyunca daha henüz hiçbir yerde görmedik.
Ne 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 ne.
Evet, ki çok izleniyor bir.
Şimdi Tuğçe, yardımcım Tuğçe bir mesaj attı. Bilal Bey dedi, Burak Özçivit de masmavi. Ne oluyor yahu? Ne oluyor yahu?
Aa, aa.
Nasıl bir kampanyanın içine düştük?
Okey, şimdi anlaşıldı.
Nasıl bir kampanyanın içine düştük?
Şimdi anlaşıldı bu hesap gitmeler, profil fotoğraflarında maviler.
Ya, ya nasıl bir kampanyayla karşı karşıyayız?
Demek ki erkek erkek jönlerle bir anlaşma yapıldı. Demek ki
Neden acaba böyle bir şey?
Mavi. Neden işte
sosyal medya üzerinden.
Aa, bir dakika, ben anladım, ben anladım, anladım, anladım.
söylüyorum, para, para, para.
Reklamın e, şeyini de markasını da anladım. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir strateji.
Evet.
Bak şu anda ama yani sen de nasıl yakaladın ya?
Çok başarılı. Oo.
Vallahi helal olsun. Ee, evet, iyi bir strateji.
Çok güzel.
Ama dizinin önüne geçecek. Artık dizinin inandırıcılığını e, ve merak edilen unsurlarını
Yok ya, dur ya, yapma ya. Masmavi.
Başka oyuncularda da var mı?
biraz...
Masmavi.
Burak Özçivit'te de var aynı logo, e, profil resminde.
Masmavi. Masmavi. Masmavi, lacivert, mavi, lacivert, mavi, mavi ma- demeliyiz, lacivert mi demeliyiz?
Yani lacivert mi?
Yani Afra Saraçoğlu'nda da olması enteresan tabii.
Evet.
Evet.
Evet, demek ki bir anlaşma yapılmış.
Ya neler yakalıyorsunuz ya, inanılmazsınız
Ya işte
Beyaz
gerçekten yani.
haber detayda gizli.
beyaz magazin beyaz magazin sezonu başladı ya. Yani magazin de renklendi, ondan tesadüf oluyor.
Ama şu demek oluyor ki artık e, bilinirliliği yüksek olan insanların, çünkü artık herkese sanatçı diyemeyiz. E, bilinirliliği yüksek insanlar diyelim, sanatçı e, sıfat, sıfatını herkese takmayalım. E, çok dikkatli paylaşım yapması lazım. Bazen hani çok kendinizi beğenirsiniz, şöyle bir durursunuz. Niye böyle durdu, yoksa eski sevgilisini mi düşünüyordu? Ama işte demek ki gerçekten bu stratejiyi uygulayan e, bir şey var. Ki magazin de bunu o yüzden bu şekilde kullanıyormuş.
Tabii tabii.
Ben de yeni yeni anlamaya başlıyorum.
Bilinçli paylaşım yapan çok ünlü var.
O yüzden dikkatli paylaşım yapayım bari. <laughs>
Evet.
Şimdi
Peki bu bir reklam kampanyasıymış yani, bunu anlamış olduk. Çünkü eş zamanlı olarak hem Afra'da hem Afra'da da mı var?
Afra'nın Afra üzerine lekeler var.
Afra'nın kendi resmi.
Mavi lacivert lekeler var.
Afra'da mavi lekeli bir e, post şey story paylaşıyor.
Evet.
Mert Ramazan Demir'in resminde yine aynı lacivert e, resim var ve Burak Özçivit'te de var aynısı.
Var ve Af- Mert'in Mert'in hesabının ortadan kalkması da bence bununla ilişkili.
Eş zamanlı olarak paylaşıyorlar. Bu reklam kampanyasıyla alakalı.
Bununla ilgili. Dikkatleri üzerine çektiler ve Mert'te başladı ilk defa bu.
Evet.
Mavi sonra şeye geçti. Burak Özçivit'e geçti.
ben de saf saf hani kızın üstüne ışık gelmiş, ışıktan dolayı o fotoğraf öyle çıkmış falan diyecektim size. Ki ondan sonra akabinde başka e, oyuncuların da böyle mavi paylaşımının tabii ki altında subliminal bir reklam mesajı olduğu belli oldu, anlaşıldı.
Hafta sonu yani e, tatildeyim, telefonum e, susmadı, D M'lerim durmadı.
Evet.
Didem abla Mert Ramazan'ın sayfası gitmiş. İşte Didem Hanım Mert, Mert yok, ayrıldılar mı? Didem Hanım Afra ile Mert ayrıldı mı? Lütfen bir şey söyleyin. Biz ilişkinin bilir kişisi gibi olduğumuz için artık hani her detayı bizden öğrenmek istiyor seyirci. Ee, burada da ilk defa bizden duydunuz efendim. Bu hesabın gidişi, bu profil resimlerin değişimi tamamen bir reklam kampanyası gibi duruyor. Çünkü eş zamanlı olarak Burak Özçivit de aynı şekilde yapmış sayfasını.
Evet. Aynen öyle.
Peki.